Evet arkadaşlar. Ee, tekrar başlıyoruz. Ee, ben sizce neden tekrar başlıyoruz dedim. Bilmiyorsunuz tabi, ben biliyorum. Ee, bundan önce üç tane video çektim. Hepsinde böyle öküz gibi öldüm. Anasını siktimin piçleri beni vurdular. En son sıfıra dokuz oynuyordum. Ondan sonra ananı dedim senin orospu çocuğu, videoyu da kapattım. O ee, da, e, damage'i yüksek olan bir var değil mi? Bu sefer Rifleman olacağım. Bir kere de Rifleman olayım. Of ananı sikeyim. Öldü la ibne. Ha, arkamdaki vurmuş. Çık lan. Of amına. Ben bu oyunu oynarken var ya böyle yemin ederim sinir hastası olacağım bir gün. Ah buyur. Nerede o piçler? Seni ben doğuranı sikeyim al. Ne koşuyorsun orospu çocuğu gibi buraya. Adam yuh nasıl gömdü bana. Abi bu silahlar nasıl alınıyor bana anlatın da alayım lan ben bir silah, mal mal böyle. Hep bu silahlarla geziyorum.
Ma bizdenmiş lan. Hadi of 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 of. Vallahi vurdum. Aa. Tebesinin amına kadar gidiyormuş. Al yarrayı. Ay amına kodumu yine mi ya? <gasps> Amına kasenizi sikeyim. Dağlardan ateş ediyor piç. Ha, kabak gibi duruyoruz ortada yemin ediyorum şimdi. Hmm. Lan bizdenmiş. <clears throat> Hop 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 bak neye bak. Oh be, ölüyor sandım ha. Vallahi ölüyor sandım. Ee, ilk defa baseden çıktım. Yürü yavrum. Yürü yürü yürü. Adamı böyle sikerler. Hadi abi kimse gelmeden kapçulayalım şurayı. Ay siktir bizdenmiş. Kapçuladım lan. Vallahi kapçuladım. Abi snipçi var. Bir yerde snipçi var da. Bizdenmiş abi. Kambur olacağım amına. Öf öldüm ya. Fena öldüm. Ben bu Rifleman'i sevdim abi ya. Bak şimdi her zaman basede doğabiliyoruz. Bu oyunun özelliği o da böyle. Ben dağlarda çatışmayı çok severim.
Vur. Ee götünde patladı o bomba şimdi. Niye ölmedi bu? Ya kardeşim ya. Oho. Ya baksana nereye kadar gidiyor bizim bomba. İyi lan, güzel yaptık yine. Neyse dur bakalım dur. Hadi abi. Of, fena gitti ama bomba. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidelim bir oraya da. Hadi abi, yine almışlar yerimizi. Hos. Aha, bu da Sabri bak. Bu da Sabri üç işte. Ben de Sabri dört. Ya abi adamı görmedim ya, normaldir. Güzel gömdüm ama adama. Sektör Charlie. Aa, ibne kapçuluyormuş orayı. Of. Ama acaba hangi bölümde ben birinci olacağım? Bir kere, bir kerecik birinci olayım. Bu abi lafı da benim ağzıma bir takıldı. Lan. Ben Rifleman olmak istiyorum. Az siktir. Lan. Lan piç. Adamı oradan vursam var ya şimdi. Aşağı düştü o. Öldüm. Bak yine öldüm abi, yine öldüm. Kaç, kaç dakika oldu acaba, haberimiz yok. Oy. Oha lan. Bak birisi girdi bak. Of amına kodumu. Ben nasıl bir sabrilik yaptım.
Vurdum mu lan? Yemin ederim öylesine salladım ha. Has siktir, has siktir ya. Aa, ölmüş. Adamım kurtardı beni, kim kurtardıysa. Of, yine öldük. Değiştireceğim lan şu rifle ay şeyi. Rifleman olacağım. Al götüne girsin. Ey canımız az bir dolsun da. Oha abi, nereden çaktı o bana be? yirmi dakika oldu ha. Oha. Ay kim attı lan bize ona? Ay söyleyemedim lan. Bana onu kim attı? Gel abi teke tek gel. Bu a abi kelimesi çok pis takıldı ağzıma yalnız. Ay ödümü kopardım amına. Bak kapçurladım yine, gördünüz mü? Lan ananı avradın senin ya. Al işte ananı sikeyim. <laughs> Orospu çocuğu ya. Vur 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 vur. Bizim ana bizim oraya gitmişler. Abi baksana bizim oradalar lan. Aa oh be, bitti. Hadi beyler ben kaçar. Çok oldu çünkü. Bunu daha renderlayacağım. Amına koyacağım. Sonra YouTube'a atacağım. Hadi bay.